Al işte. Yes coach.
Barış, get him.
Okay coach. Haydi bismillah.
Efendim abi.
Paketleyin getirin.
Tamamdır abi.
Kazamız mübarek olsun. Hadi bakayım.
Ya bir sakin ol, bir dur rahat dur ya. Yetiştik, az kaldık, bir dur, sakin dur.
Sasu, Barış abinin bunu kastettiğine emin misin?
Eminim eminim, rahat ol, böyle söyledi. Sıkıntı yok, halledeceğiz.
Arada nefes aldır da çocuğa bir şey olmasın. Barış abi içimizden geçer.
Yok yok, bir şey olmaz, bizde rahat ol. Ben hallediyorum. Lan alo, kendine gel lan. Hadi bas artık sen de gaza. Kasaptan mı aldın ehliyeti? Bayıldı çocuk ya.
Oğlum boş yapma, az kaldı zaten.
Alo. Bas yoluna bak Allah için. Paket hazır abi.
Hoş geldin Marso.
Hoş buldum abi.
Aramıza hoş geldin.
Hoş buldum kaptan.